Değerli arkadaşlar, tarihçi İlber Ortaylı katılmış olduğu bir televizyon programında Türk kavminin bir şekilde bir araya gelmesi gerektiğini söylemiş. Doğrudur. Yıllardır bu mücadeleyi verenlerden birisiyiz. Yıllardır da bu mücadeleyi veriyoruz. Ama İlber Ortaylı'nın söylediği bu söylem acaba kimlerin adınadır? Kimler için söylemiştir? Nasıl bir birlikteliktir? Nasıl bir birliktelik oluşacaktır? Bunlarla ilgili de bilgisi var mı? Nasıl bir Türk dünyası düşünüyorlar? Ya da nasıl bir Turan düşünüyorlar? Bu acaba Türk milletinin adına mı olacak? Yoksa Türk milletini farklı bir esaret altına sokma adına, altına mı olacak? Tarih boyunca bu küreselciler Türk dünyasının bir kısmını, hatta büyük bir kısmını Rus emperyalizminin sömürgesi altında, esaret altında yaşattılar ve zulüm altında yaşattılar. Anadolu Türkleri, Türkiye Cumhuriyeti. Maalesef Türk milleti de Batı medeniyetinin esareti altında küresel çetelerin, küresel şeytanların kontrolü altında yaşıyoruz. Evet, bu bir övünme değil, misyon altında ezilmememiz lazım diyor. Biz de ona diyoruz ki hangi misyon altında ezilmememiz gerekiyor ve hangi misyonla cevap vermemiz lazım? Evet, Türk kavmi bir araya gelsin. Biz de onu diyoruz. Türk dünyası bir araya gelsin. Ama İ'LAY-I kelimetullah için bir araya gelsin. Ne için gelecek bir araya? Ya ben kardeşimle anlaşamıyorum. Anlaşabiliyorsunuz mu kardeşlerinizle? Amcanızla, dayınızla anlaşabiliyor musunuz? Türk toplumu ne hale gelmiş? Türk dünyasından yıllarca uzak kalmışız. Nasıl konuşacağız? Nasıl anlaşacağız? Pekala nerede birleşeceğiz? Bize bir tane örnek verin. Yani bir tane fikir atın. Deyin ki şurada birleşirsek bu birlikteliğin altında bütün Türk dünyasını birleştirik deyin. Hadi söyleyin. Türküz deyin. Türk şöyledir deyin. Türk böyledir deyin. Öyle bir araya geleceğini mi zannediyorsunuz? Var mı bir fikriniz? Ortaya koyacağınız bir eseriniz var mı? Bu Türk dünyasını bir araya getirecek bir düşünceniz var mı? İ'LAY-I kelimetullah için yedi kıtaya, yedi hilal ülküsünün yedi hilalcileri olarak biz de diyoruz ki olsun böyle bir birliktelik. İslam alemini de bu birlikteliğe monte edelim. Ama bu birlikteliği küreselciler istedi diye, Küreselcilerin isteği üzerine bir Türk kavmi birlikteliği olmasın. Şu anda istedikleri o. Bir Türk birlikteliği oluşturmaya çalışıyor küresel şeytanlar, küresel çeteler, C E O'ları, taşeronları, tarihçileri, hacıları, hocaları, siyasetçileri böyle bir birlikteliğin peşindeler. Farklı bir esaret altına alma, Türk dünyasını ve İslam alemini farklı bir esaret altına alma gibi bir birlikteliğin peşindeler. Siz de onları söyleyen, dillendirenler misiniz acaba? Tarihçiler size söylüyoruz. İlber Ortaylı sana söylüyoruz. O ağız kimin ağzı? Evet, Türk dünyasının birlikteliği şarttır. Hatta dünyadaki mazlumların da Türk dünyasına monte edilmesi şarttır. İslam aleminin de Türk dünyası ile beraber hareket etmesi şarttır. Ama fikir derseniz İ'LAY_I kelimetullah için olmalı. İlahi kelimetullah için olmayan ne ananla barışırsın, ne babanla barışırsın, ne kardeşinle anlaşırsın, ne dayınla birliktelik oluşturabilirsin. Ya da karşı köyle, karşı mahalleyle bile birliktelik oluşturamazsın. Evet, Osmanlı altı yüz yirmi üç yıl yeryüzüne üç kıtaya hükmetmiş. Böyle bir devlet de yok, Türk devleti de yok. Bu kadar zaman diliminde, bu kadar süre dünyaya hükmetmiş bir Türk devleti de yok. Ne ile hükmetmiş? İlahi kelimetullah ile. İlahi kelimetullah için demiş, kılıcını vurmuş. İlahi kelimetullah için demiş, atına binmiş. Hadi misyon karşısında ezilmememiz için bir misyon söyleyeyim. İlahi kelimetullah için diyebilecek misiniz? Diliniz dönebilecek mi? Diyemezsiniz. Niye? Çünkü bugünkü sistem ve düzene ters. Bugünkü sistem ve düzende bunu dillendirirseniz ne olursunuz biliyor musunuz? Şeriatçı olursunuz, İslamcı olursunuz, bölücü olursunuz. Olursunuz da olursunuz. Pekala bunun dışında bir birliktelik oluşturabilecek misiniz? Üç günlük dünyada, üç günlük ömrünüz kalmış. Neyle birleştirmeyi düşünüyorsunuz? Kuru kuruya Türkler bir birleşmez ki, mümkün değil. Birleşirse de senin birlikteliğin olmaz. Eğer ilahi kelimetullah için Türk dünyası birleşirse tam da birleşir. Evet, mazlumların, ezilmişlerin, ötekileşmişlerin, dünyanın, dünya insanlığının beklediği bir kavmimiz.
Bekliyoruz. Onlar da bekliyor. Birileri bu zalimlerden bizi kurtarsın. Kanını emen, sömüren, kandan beslenen, acıdan, gözyaşından egosunu tatmin eden böyle bir zalim dünyanın şeytani yöneticileri var. Tabii ki dünya insanlığı bundan tıkandı. Bu zaten yıkılacak. Hem de kendileri yıkacaklar. Kendi elleriyle yıkacaklar. Kendi ülkelerinde yaşadıkları insanlar bir gün yeter artık diyecekler. Kendiliğinden yıkılacak. Ama biz elimizi çabuk tutmamız lazım. Hızlı tutmamız lazım. Onların istediği bir Turan değil, onların hizmet edecek bir Türk kavmi birliği değil, İslam milletinin de Türk kavmine monte edilmiş değil, İlahi kelimetullah için Turan, İlahi kelimetullah için Türk birliği, İlahi kelimetullah için İslam birliği modelini ortaya koymamız lazım. Türk birliğini oluşturmak için ön bir çalışma yapmak gerekmiyor mu? Ne yetiştirdik bu zamana kadar yüz yıla, yüz yıldır ne yetiştirdik? Ali Kuşçuları mı yetiştirdik? Takiyüddinleri mi yetiştirdik? Müneccimbaşı Ahmet Dede'yi mi yetiştirdik? Bergamalı Kadri'yi mi yetiştirdik? Piri Reisleri mi yetiştirdik? Katip Çelebileri mi yetiştirdik? Birunileri mi yetiştirdik? İbn Sina'ları mı yetiştirdik? Hani beğenmiyorsunuz ya Osmanlı dönemi. Ya o kısıtlı dönemde nasıl yetiştirmişler? Şu anda İbn Sina'yı Amerikalılar gelip anlatıyor bize. Almanlar gelip İbn Sina'yı anlatıyor bize. Yani yabancı ülkelerden İbn Sina'yı bize anlatıyorlar. Öyle bir millet. Ne yetiştirdik? Sen alimler yetiştiremezsen, bilim adamları yetiştiremezsen, fikir adamları yetiştiremezsen, bu Türk milletini, Türk kavmini, Türk devletlerini nasıl bir araya getireceksin? Sen bu zekanla, bu ideolojinle, bu düşüncenle, bu inancınla ancak bu milleti küresel çetelerin güdümünde bir Türk dünyası kurdurursun. Türk kavimlerini bir araya getirttirirsin. Türk'ü hem Asya'da kullanırsın. Küresel şeytanın istediği bu. Şu anda dünyada nüfus olarak dünya insanlığına hükmedecek iki millet vardır. Birincisi Çin, ikincisi Türk'tür. Türk olmamasına rağmen Türkiye umudunu bağlayan bütün mazlumlar Türk'ü bekliyor. Evet. Beklenen Türk'ü bekliyor.
O yüzden bizim İ'LAY_I kelimetullah için bir Türk dünyası hayali kurmamız lazım. Bu dünyadaki en büyük gücün Türk olduğunu da küresel çeteler, küresel şeytanlar ya da C E O'ları ya da tarihçileri ya da siyasetçileri o kadar bilir mi bilmem. Ama küresel çetelerin üstündeki şeytan bu işi çok iyi biliyor. Niye? Dünyaya yeniden bir düzen vermek için tek devlet, tek medeniyet, tek bayrak, tek millet hakimiyeti elde edebilmek için evet, Türklere ihtiyaçları var. Onların ihtiyaçlarından dolayı mı Türkler bekleniyor diyorsunuz? Ya da Allah için mi Türkler bekleniyor diyorsunuz? Bu zulme, bu kokuşmuşluğa, bu insanoğluna düşmanlığa karşı o yüzden mi diyorsunuz? Yoksa küresel çetelerin Afrika'yı sömürmek için Türkleri kullanmak için mi? Orta Doğu'yu sömürmek için Türk, Türk dünyasını kullanmak için mi? Asya'daki Çin'e karşı müdahale olmak için Türkleri kullanmak mı? Ya da Asya'daki Çin'in ticaretini batıya, doğudaki Çin ticaretlerini batıya Türk'ün sırtından, Türk, Türk'ün omuzlarından taşıyarak dünyaya pazarlamak mı? Evet, bir birliktelik olacaksa İ'LAY_I kelimetullah için olacak. O projeyi biz iki üç sene önce anlattık. iki üç sene dedik ki Siyonizm ya da Yahudi ya da küresel çeteler, bunlar hepsi küfür tek millettir. Ya da şu andaki içinde yaşadığımız medeniyet. Bu medeniyet bizim değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde yaşayabiliriz. Bu Türklerin medeniyeti değil. Dünyaya empoze ettikleri medeniyet. Şeytani medeniyet. Bu medeniyet bize ait bir medeniyet değil. O medeniyete hizmet etmek için mi bizi kullanmak istiyorlar? Taşeron mu olarak kullanma, kullanılmaya çalışıyoruz? Eğer İ'LAY_I kelimetullah için Türk kavmini bir araya getirmek dersek, bunun altyapısı hazırlanmalı. Bilim adamları, fikir adamları, bu İ'LAY_I kelimetullah noktasında düşünen, Türk dünyasını bir araya getirebilecek, İslam dünyasını da buna monte edecek, yeniden bir birliktelik oluşturacak bir birliktelik için de bilim adamlarına, fikir adamlarına, düşünce, düşünenlere, Yol verilmeli, önleri açılmalı, Türk dünyasına gerekirse gönderilmeli. Oradaki Türk dünyasıyla Anadolu Türklerinin bağı güçlendirilmeli. Tek bir fikirde birleşilmeli. Allah için yaşamalı, Allah için ölmeli, Allah için de İ'LAY_I kelimetullah için demeli ki bu millet bir arada kalsın. Başarılı olabilsin. Bu birliktelik de sağlıklı olsun. Yoksa efendim bizi Tanrı dağlarında gezdirip gezdirip Tanrı dağını bize Ergenekon yapacaksanız, bizi yine yıllardır aldatıp kandıracaksanız, vay biz böyle millet olduk, böyleydik, böyle olduk, şöyleydik, şöyle olduk diye bizi kandıracaksanız, bir piri, bir reis bile yetiştiremediğimiz, anlata anlata dillerinizden bal değil zehir döktüğünüz, bir Ali Kuşçu bile yetiştiremediğiniz yüzyılda bundan sonra neyi yetiştirebileceksiniz bu sistemle, bu düzenle, bu medeniyetin esareti altında neyi yetiştirebileceksiniz? Beğenmediğiniz Osmanlı bir bakın bakayım kimleri yetiştirmiş? Bugün o yetiştirdikleri o buluş bulunanların sayesinde Avrupa bizden almış, bize de tekrar satmaya çalışıyor. Şu andaki sattığı bütün teknoloji, bütün kanunlar, bütün yasalar hep bizden almışlar. Kendilerince uyarlamışlar, bize de dayatmışlar. Evet İlber Ortaylı, biliyoruz seni. Senden önce de konuşanlar oldu. Sürekli de dillendirenler oldu. Ama o Türk kavmi birliği dedikleri birlik bir tuzaktır. Küresel şeytanların tuzağıdır. Evet, Türk kavmi birliği olacak diyeceksiniz. Ama Allah için olacak, Türk milleti için olacak, mazlumlar için olacak, bütün Müslümanlar için olacak diyeceksiniz. Bunu diyecek yüreğiniz var mı? Yoksa siz onların taşeronlarısınız, sözcülerisiniz. Bunu diyeceksiniz. Gelmişsin ömrün son yıllarına. Yarını yoktur Müslümanın. Yarın diye bir şey yoktur. Yarın diye bir şey yoktur. Müslümanın yarını da yoktur. Yarın şöyle olacak, böyle olacak. Yarın yoktur, bugün vardır. Bugünden diyeceksiniz. Çünkü yarına kefil değiliz. Etrafımızda her gün birkaç kişi dökülüp gidiyor. Vardı yok. Gitti. Dün vardı beraberdi. Vay be nasıl da gitti. Benim son söylediğimi Şu andan itibaren bile İ'LAY-I kelimetullah için, Allah için, Resulullah için, ashab-ı kiram için, mazlumlar için, İslam alemi için, dinimiz için, kendimiz için, İ'LAY-I kelimetullah için, Türk birliği, İ'LAY-I kelimetullah için kavmin bir şekilde bir araya gelmesi gerektiğini söyleyemeyen, dili dönmeyen dilsiz şeytandır. Bunu diyeceğiz. İ'LAY-I kelimetullah için. Bütün insanlığa ulaştırmak gibi bir gayretimiz var. Ben Müslümanım diyen Allah için ne yaparsa yapsın, insanlık alemi için ne yaparsa yapsın, İ'LAY-I kelimetullah için deme gibi hem mecburiyeti hem mesuliyeti vardır. Evet, yedi hilal de İ'LAY-I kelimetullah için, yedi kıtaya yedi hilal ülküsü de İ'LAY-I kelimetullah için, yediler kuşağı da İ'LAY-I kelimetullah için, yedi kızıl elma ülküsü de İ'LAY-I kelimetullah için, yedi tuğ ülküsü de İ'LAY-I kelimetullah için. Biz İ'LAY-I kelimetullah için dünyaya geliriz. İ'LAY-I kelimetullah için emekleriz. İ'LAY-I kelimetullah için yürür. İ'LAY-I kelimetullah için koşar. İ'LAY-I kelimetullah da için de ölürüz. Her şey İ'LAY-I kelimetullah için. Türk Birliği, Türk Devleti Birliği, İslam Birliği, dünya insanlığının birliği, İ'LAY-I kelimetullah için. Bunu söyleyeceğim koçum, bunu söyleyeceğim. Tarihçi, sipariş tarihçi. İngiltere'den alıp geldiğiniz arşivlerden size istenilen ölçüde verilen yazdığınız kitaplar var ya, yazdırdığınız danışmanlarınız ne bileyim ne, sonra kitap haline getirip kitap diye millete sunduğunuz, milletin kafalarını başka yerlere sürüklemek için televizyon programlarında oraya buraya yılışan, sırıtan, gevşeyen, kucaktan kucağa dolaşan, herkesin öptüğü yanak olan tarihçiler, bilim adamları, siyasetçiler, politikacılar, siyasi particiler kucaktan kucağa dolaşıp herkesin öptüğü yanak olmak yok.